Hoş geldiniz hocam. Profesör Doktor Üstün Ergüder.
Hoş bulduk.
Benim Boğaziçi Üniversitesi'nde siyaset bilimi okuduğum yıllarda uluslararası ilişkiler ve siyaset bilimi oldu daha sonra.
Hoş bulduk.
Kendisi dekanımızdı. Sonra da Boğaziçi Üniversitesi'nin efsanevi rektörü oldu. iki bin yılına kadar değil mi? doksan iki iki bin yılı arası sekiz yıl görev yaptınız hocam.
doksan iki iki bin. doksan iki iki bin.
Ee, tekrar merhaba. İyi ki varsınız.
Merhaba.
Şimdi sizin e, gözünüzden bakacak olursak, yani Boğaziçi Üniversitesi kültürünü bu kadar iyi bilen ve bu kültüre çok büyük katkıları olan çok değerli bir hocamız olarak bu yaşananları nasıl yorumluyorsunuz? Üzücü buluyor musunuz? Tedirgin oluyor musunuz? Karamsarlığa kapılıyor musunuz? Yoksa Boğaziçi kültürü bunu alt etmeyi bilir mi diyorsunuz?
Üzülüyorum çok. Yani çok üzülüyorum. Çünkü e, Boğaziçi Üniversitesi'nin yani kültürünün bunu alt edebileceğini de düşünüyorum. Yani alt etme laflarını pek kullan şey edemiyorum, sevmiyorum ama e, şöyle, yani Boğaziçi kültürü bu, bunu da karşılar, göğüsler diyeyim bu krizi de. E, yalnız tabii benim hiç e, bu kadar sene e, altmış dokuz ile iki bin arası Boğaziçi'ndeydim. doksan iki iki bin arası da rektörlüğünü yaptım. E, şeyler yaşadık yani çok değişik, sen de hatırlarsın Sedef. Çok değişik yıllardan geçtik. Problemli, sorunlu yıllardan geçtik. Mesela yetmişli yıllar. yetmişli yıllarda e, sokaklarda resmen öğrenci savaşları var gibiydi, değil mi?
Evet.
Bazı üniversiteler hiç çalışmaz, e, kapanmıştı. Birkaç sömestr veya dönem geriden geliyorlardı. Çünkü devamlı boykotlar vardı. E, zaten yani öğrenci, o günlerdeki öğrenci, e, öğrencilerin karıştığı olaylar yüzünden e, bin dokuz yüz seksen darbesini yaptığını iddia eder darbeyi yapanlar. Ve e, iki bin beş yüz kırk yedi sayılı Yükseköğretim Kanunu da bir yerde üniversiteleri disipline etmek için geçirilmiş bir kanun diye de e, şey edilir. Yani öyle, öyle de bilinir. Tamam, tam öyle olmasa bile öyle de bilinir. Şimdi o senelerde Boğaziçi Üniversitesi hem öğrencilerini koruyabildi ve o koruduğu öğrenciler, o gün eğer o üniversite olmasaydı o öğrenciler belki bugün bulundukları yerlerde bulunmayacaklardı. Çoğu iş aleminde, dış dünyada akademisyen, iş aleminde başarılı yönetici, kamu sektöründe filan. O Boğaziçi'nin sağladığı ortam, o kültür, o özgürlük ortamı, o beraber çalışma, beraber oturma kültürü, birbirine konuşma, konuşma kültürü bu sağladı. Ve o yıllarda Boğaziçi tek eğitimini aksatmayan üniversiteydi. Bakın o yılları geçirdi. Yani Türkiye'nin çalkalandığı o yılları geçirdi. Bir üç aylık boykot olmuştur e, o ara. O da nedeni siyasi değildi. Nedeni not sisteminin değiştirilmesiydi.
<chuckles>
E biz de oturduk, öğrencileri haklı bulduk ve not sistemi değiştirildi ve o gün bugün Boğaziçi'nde o not sistemi var.
<chuckles> Çok güzel.
Anlatabiliyor muyum? Yani Boğaziçi'nin en güçlü yanı, yani böyle bir, ben hep her zaman bir gül bahçesi gibi görürüm orayı. Üstünde fazla dolaşılmaması gereken, korunması gereken bir medeniyet yuvası olarak görürüm. Ee, tabii biraz abartıyor olabilirim. Çünkü sevdiğim bir yer. Bütün kariyerimi orada geçirdim. Ee, çalkantılı yıllarda orada olmak sanki böyle bir e, fanus içinde olmak, korunmak gibiydi. E, ama yani Türkiye için çok kıymetli bir yerdir diye düşünüyorum. Ve anlayamıyorum nedir? E, yani böyle bir sorunla da hiç karşılaşmadı Boğaziçi Üniversitesi. Polis girmezdi mesela.
Evet, evet.
Ve hürmet de ederlerdi bize. Ya benim dönemimde de oldu. Bir polis, açtım telefonu, rica ettim. Ne olur girmeyin üniversiteye dedim. E, gerekirse biz size haber veririz falan dedim. Girmediler. Ee, böyle. Doluyum bu konularda yani.
Daha ho-
Kurcalarsan beni daha çok çıkar.
daha hoyrat bir yaklaşımın olduğunu gözlemliyor musunuz?
Evet. E, daha bir güvenlikçi yaklaşım diyelim. Ee, evet var. Ee, evet var. E, fakat şu yani şimdi buraya hiç gelmemesi lazımdı bunun. Mesela çok başarılı bir rektör vardı Boğaziçi'nde. O da aynı metotla atanmıştı. Bak dikkatini çekerim. iki bin on altı yılında en çok oy alan kıymetli meslektaşım Gülay Barbarosoğlu atanmadı. O istifa etti, ayrıldı üniversiteden. Onun rektör yardımcısı olan Mehmet Özkan atandı. Ve o zaman da öğrenci sırtını döndü. Biz bu atamayı onaylamıyoruz dedi. Öğretim üyeleri rahatsız oldu, önemli bir kesimi. Fakat Mehmet o üniversiteden bir arkadaştı. O üniversitede lisans eğitimini yapmış, o üniversitede lisans üstü eğitim yapmış, o üniversitede hocalık yapmış. Yani küçüklüğünden beri o üniversitede büyümüş bir arkadaştı. Herkesin tanıdığı bir arkadaştı. Yani üniversitenin içinden gelmişti. Ee, onun için onun ona karşı ona yapılan veya onun atanma, atandığı günlerde yapılan protestolar sonunda yumuşadı ve Mehmet de çok başarılı bir yönetim gösterdi.
Evet.
Fakat yani hepimiz atanacağını beklerken birden bir yılbaşı sabahı uyandık. Tamamen başka bir atama gelmiş. Bu bana tabii bin dokuz yüz seksen iki yılını hatırlattı. bin dokuz yüz seksen iki yılında da iki bin beş yüz kırk yedi sayılı yasa geçtiği zaman hepimiz bekliyorduk bu üniversiteye kim rektör atanacak falan derken işte bir sabahleyin yeni bir rektör atandı. Komşu Teknik Üniversiteden bir arkadaşımız, saygın bir profesör, iyi bir arkadaşımız Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör oldu. Fakat o on senesi de Boğaziçi Üniversitesi'nde böyle dışlanmışlıkla dışlanmamışlık arasında bir ortamda geçti. Yani kendisine de yazık oldu bence.
Evet.
Üniversite tanımıyordu, bilmiyordu çünkü. Bu atama aşağı yukarı tıpkısının aynısı oldu.
Evet. Ee, bunun sonrasında ne olacak? Melih Bulu varlık gösterebilir mi? Ee, bu tıkanıklık giderilebilir mi? Ee, Cumhurbaşkanı geri adım atar mı? Ki bugüne kadar hiç attığı görülmedi. Ne olur sizce?
Bilmiyorum. Yani bilmiyorum yani onların ne yapacağı hakkında benim pek söyleyeceğim lafım olamaz. Yani bundan evvelki performansa bakarsanız zordur geri adım atmak. Böyle bir siyasi pozisyonda olanlar için de kolay kolay geri atmak, o kadar, adım atmak o kadar kolay değildir. E, bu işte yeni atanan rektör istifa etsin falan deniyor. O da pek kolay bir olay değildir. Benim önerim, e, benim önerim her şeye rağmen yani üniversiteyi tanımaya çalışması lazım. Üniversitenin de üniversitede bir arada yani kendi aralarında öğretim üyeleriyle, öğrencisiyle, işte yeni atanan rektörle bir yaşam ortamı, ortamı bulmaları gerekir diye düşünüyorum. Benim derdim kurumla. Yani bu kurum çok kıymetli bir kurum Türkiye için. Bu arada bu olaylardan harcanmasın istiyorum.
Evet.
Onun için itidal ve şey çok önemli bence. Ee, ama o olay nereye gider bu saatten sonra bilemiyorum. Pek e, yani o olaylar Boğaziçi Üniversitesi'nde zayıflatsın hiç arzu etmem.
Evet. Ama teknik olarak da sanırım bir tıkanıklık var. Çünkü kendisine hani bir yardımcı da bulamıyor. Ee, ismini zikrettikleri de açıklama yaptı beraber çalışmak istemedikleri yönünde. Yani e, pratikte de e, problem var ve bir tıkanıklık
Pratikte de evet pratikte de problem var. Muhakkak ki problem var. Ee, benim hiç görmediğim kadar sıkı bir dayanışma var.
Hmm.
Mesela seksen ikide böyle olmamıştı. Bazı arkadaşlarımız, hatta e, Üniversitenin şimdi vefat etmiş saygın bazı da daha yaşlı hocalarımız rektör yardımcılığı kabul etmişti ve bazı görevleri kabul etmişlerdi. İşte o sayede bir geçiş dönemi yaşanmıştı. Şimdi ama böyle bir şey görmüyorum.
Hmm.
Şimdi görmüyorum çünkü e, yani bu bir yerde bu kadar sene, bu kadar yol aldıktan sonra bin dokuz yüz doksan ikiden itibaren Boğaziçi Üniversitesi'nde seçimler yapılmaya başlandıktan sonra e, şimdi geri gitmek oluyor tekrar.
Evet.
Yani bin dokuz yüz seksen ikiye geri gitmek gibi oluyor. Bu biraz zor bir olay diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani farklı tabii, o günlerle karşılaştırmamak lazım.
O yüzden büyük bir dayanışma var. Efendim?
O günlerle karşılaştırmak güç biraz. Çünkü çok farklı ortamlar. O zaman yeni bir kanun vardı, yeni bir yasa vardı.
Evet.
Daha bir darbe olmuştu. Bir askeri dönemden sivil otoriteye geçiş dönemiydi bin dokuz yüz seksen iki. Çok başındaydı her şey. Onun için üniversitede hazırdı belki kabullenmeye. Ama şimdi o günden bugüne öyle bir olaylar olmuş ki doksan ikide öğretim üyeleri kendi gayri resmi seçimlerini yapmışlar. Dört aday tespit etmişler. Gitmişler Ankara'daki bütün siyasi otoriteye, başta başbakan olmak üzere bunu anlatmışlar. Bizim derdimiz baş kaldırmak değil, bizim derdimiz ya bizim de sesimizi dinleyin. İşte bizim de arkadaş, biz de bu arkadaşları istiyoruz. Onları da e, dikkate alın demişler.
Evet.
E, o çaba üzerine yeni bir kanun geçirilmiş ve e, o gün bugün iki bin on altıya kadar birinci olan arkadaşlar, o seçimlerden, öğretim üyelerinin yaptığı seçimlerden bir, birinci çıkan arkadaşlar rektör atanmışlar. Ve bunun bir tek, bakın çok ilginçtir. iki bin sekizde hatırlarsın herhalde, Ayşe Soysal matematik hocamızdı. Ayşe Soysal rektördü iki bin dört iki bin sekiz arasında. iki bin sekizde seçimlerden Ayşe ikinci oy, ikin, en fazla ikinci oy alan adam, şey aday olarak çıktı. Yani ikinci aday olarak çıktı.
Evet.
Ve e, benim bildiğim kadarıyla ve eminim bundan, e, o günkü Cumhurbaşkanı Gül, Abdullah Gül, Ayşe'yi atamak istedi. Ayşe reddetti bu atamayı.
Hmm.
Listede olan diğer arkadaşlar da adaylıktan çekildiler. Dediler bizim geleneğimiz birincinin atanmasıdır. Onun üzerine Kadri Özçaldıran atandı.
Ne güzel.
Ki bu da iki bin on altıya kadar böyle gitti.
Çok güzel.
Şimdi bu kurum böyle bir kurumsal hafızadan buraya geliyor.
Anlatabiliyor muyum?
Aslında örnek alınması gereken e, bir hafıza bu, bir kültür, gelenek.
Evet. Ve ayrıca da şimdi bak şeyler eleştiriliyor. Seçimler nasıl yapılıyor diye eleştiriliyor. Yani seçim, üniversitelerde seçim uygun değildir. Türlü dalavere dönüyor falan gibi deniyor. Aleyhine, seçimlerin aleyhine bir lobi var. Diğer üniversiteleri bilmem. Ama Boğaziçi'nde çok iyi çalıştı sistem. Çok iyi çalıştı. Bütün şeyler, yani seçimler dostça yapıldı, güzel devir teslim törenleri yapıldı. E, tatlı tatlı görev devredildi birinden öbürüne.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani
Hocam çok ilginç değil mi? Yani atanmışlar seçilmişlere emir veremez, komuta edemez, ülkeyi yönetemezlerden e, seçim tanımayız, atama yaparız, e, başka da bir e, şeye bakmayız'a geldi Türkiye. Yani bir zorlama ve köşeye sıkıştırma stratejisi.
e,
Yani bu bundan muaf olmadı sonuç itibariyle.
valla üniversite özelinde e, üniversite özelinde de düşünmek lazım. Üniversite özelinde düşünürsek ben illaki seçimler her üniversite için en iyi yoldur demiyorum. Demem de. Çünkü bütün dünyaya baktığım zaman türlü metotlar var ama hepsinin ortak bir yönü var. Sedef, ortak bir yönü var. Nedir bu ortak yön? Seçim olsa da olmasa da ortak bir yön, bir danışma süreci işliyor. Bir şeffaflık işliyor. Bakın Avrupa, evet değil.
Yani tepeden tepeden inme değil. Evet.
Ee, Avrupa'daki üniversitelerde ya senato seçer ya e, bir seçmenler grubu tespit edilir, içinde öğrenci olur, idari personel olur, akademisyen olur veyahut yalnız profesörler seçer. Şeyine, e, üniversitesine, yerine göre değişir bu. E, Amerika'da her üniversitenin bir arama süreci vardır.
Evet.
Rektör ararlar. Değişecek. Bu bir sene sürer, en azından bir sene sürer. O üniversiteye bağışta bulunan üniversitenin mezunları, üniversitenin öğretim üyeleri, hatta öğrencileri arama komisyonunda olabilirler. O komisyon rektör arar. Ve üniversite bilir, seçmese bile kim atanacak, kim e, mülakatlara girmiştir, çıkmıştır o adam. Yani bunda bir, bir şeffaf bir metot var. Bakın bugün vakıf üniversiteleri de e, bunu uyguluyor. En yakından bildiğim Özyeğin ve Sabancı üniversiteleri. Onlar da o metotları uyguluyor. Yani e,
Peki hocam, rektörden ve öğretim üyelerinden öğrencilere gelecek olursak, özellikle Türkiye'nin pırıl pırıl öğrencilerinin okuduğu, zeki, çalışkan, becerikli öğrencilerin okuduğu Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine bile terörist e, tanımı yapılabildi. E, ve e, yine bir bakan tarafından sapkın benzetmesi yapıldı. E, hatta elitist e, dendi. E, bu ötekileştirme ve marjinalleştirme çalışmalarına, çabalarına yönelik ne düşünüyorsunuz, ne söylemek istersiniz?
Vallahi ben katılamıyorum. Yani ve şey görüyorum, yani talihsiz görüyorum.
Evet.
Hafif bir de e, tanımını gayet talihsiz görüyorum. Çünkü öğrencilerin onu hak ettiklerini sanmıyorum. Bakın, üniversite dediğin yer Sedef, değişik fikirlerin uçuştuğu bir yerdir. Üniversitede, üniversiteler özerk olmalıdır kurumsal olarak ki topluma yeni modeller sunabilsinler. Mesela disiplinler arası organizasyon yaratabilsinler. Bugün mesela bunun en güzel örneği Türkiye'de Sabancı Üniversitesi'ndedir. Sabancı zamanında doksanlı yıllarda üniversite kurulurken e, YÖK'ün kabul ettiği bir ana şablon vardır. O ana şablonun dışında bir şablonla ortaya çıktılar. Yani bölümsüz, enterdisipliner bir üniversite modeli geliştirdiler. Bütün sistemi onun etrafına kurdular. E şimdi o ve başarılı oldu. Ve o örnek de oldu başka üniversitelere. Yani üniversitenin adı değişik, farklılıktır. Üniversitenin adı hayal kurmaktır. Üniversitenin adı düşünmektir. Üniversitenin adı şeytanın avukatı olmaktır. Üniversitenin adı mesela bir insana benzetirim bazen. Gece yatarsın sana da olmuştur. Bana olur arada bir. Öyle fikirler geçer kafamda, sabah kalktığımda utanırım. Ama benim kafamı çalıştırır. Üniversite bir toplumun beynidir.
Evet.
Üniversitede farklılığı ve zaman zaman yaramazlığı falan tolere et, hoş görmeniz lazım. Yani biz üniversitenin ne olduğunu pek anlamıyoruz. Üniversite bir lise değildir. Üniversite bir öğrenciye bilmem beş kilo fizik, on kilo matematik ver, sonra onu bana geri at yeri değildir. Üniversite tartışma yeridir. Birbirinden öğrenme yeridir. Öğrencilerin birbirlerinden öğrenme, öğrendik, bazı şeyler öğrendikleri yerdir. İşte Boğaziçi'nde kulüp faaliyetleri, sen çok iyi bilirsin.
Evet.
Öğrenci faaliyetleri. E öğrenci, hocalar öğrencilerinden öğrenir ya.
Evet.
Sordukları sualden öğrenir. Ben çok şey öğrendim öğrencilerimden. Sen Ahmet Davutoğlu benim çok kıymetli bir öğrencimdi. Ondan ben çok şey öğrendim. İslam'da siyaset, İslam'da, ya bunları bilmezdim. Onun yazdığı tebliğlerden öğrendim. Ama o benim o, o benim öğrencimdi.
İşte gerçek anlamda e, ast üst ilişkisinin olmadığı, öğrenciyle öğretmenin omuz omuza e, bir kültürü oluşturduğu, e, şeffaflığın olduğu, iletişimin olduğu, açık görüşlülüğün olduğu, tartışma ortamının olduğu, beyin fırtınasının rahatlıkla yapılabildiği bir ortam Boğaziçi Üniversitesi. Tabii ki çok köklü bir üniversite, çok zengin bir kütüphanesi var, e, çok zeki, değerli öğrencileri var, harika yerlere gelmiş e, mezunları var. Ama her şeyden önemlisi böyle nefes alınabilecek bir atmosferi, havası var Boğaziçi Üniversitesi'nin.
E, gayet güzel şey ettin, anlattın. Evet, nefes alacak. Yani bayağı oksijen boldur Boğaziçi Üniversitesi'nde.
Evet.
Mesela bakın e, neler yapar, yapardık biz. Sen öğrenci oldun orada. Kapılarda profesör, doktor, doçent, doktor diye tabela hatırlar mısın?
Evet.
Yoktur. Koymayız.
<chuckles> Evet.
Çünkü öğrenci gelsin rahat girsin diye.
Evet.
Öğrenci bugün Boğaziçi Üniversitesi'nde rektörün odasına girer rahat. Sual sorar.
Evet. Bugün ise o binada polisler var.
Üniversite yatay bir... Evet, maalesef. Ee, üniversite yatay bir organizasyondur. Yani böyle hiyerarşik bir garnizon gibi yönetilmez. Garnizonun öyle yönetilmesi gerekir. Ama üniversite öyle yönetilmez. Üniversitede siz değişik fikirleri teşvik etmeniz lazım. Herkes eteğinde ne varsa onu dökebilmesi lazım etrafa.
Evet.
Bu kolay yönetim tarzı değildir ama böyle olması gerekir.
Peki hocam, son olarak nasıl bir mesaj vermek istersiniz gençlere, Boğaziçi'lilere ya da Türkiye'ye?
Türkiye'ye yani şöyle diyeyim, yani ümit kaybetmemek lazım. Bugün Türkiye'de ben şöyle tanımlıyorum hep. Bugün eğer şu oldu, bu oldu, o girdi, onu yıktı, bunu kırdı filan diye baktığın zaman ümitsizliğe kapılmamak imkansız. Ama bir de şunu görüyorum ben. Türkiye'de özellikle gençlik doğru sualleri sormaya başladı. Bu çok önemli. Doğru sualleri sormak, doğrunun peşinde koşmak. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli. Onu görüp ümitleniyorum. Mesela bakın bu Boğaziçi protestosunda da benim gördüğüm eski öğrenci hareketleri gibi değildi. Gayet inovatifti, yaratıcılık vardı. Ee, değil mi? Ee, sosyal medyayı çok güzel kullandılar. Ee,
Şarkılarla, sergilerle.
tabii ben, ben sana başka bir olay anlatayım. Şimdi bir örnek vereyim. Ben kendi yaşamımdan bir örnek vereyim. Ee, rektör olduğum sene doksan üç müydü, doksan dört müydü, neydi? Yemek fiyatlarını arttırmıştık.
Ve muazzam bir öğrenci şeyi oldu. Hareketi oldu dışarıda. Ee, işte boykot oldu, derslere girmediler. Ondan sonra yemekhane kapısında durdular. Ee, girmediler ama ben hiç dert etmedim. Çünkü eninde sonunda acıkacak millet girecek diye. Ondan sonra sandviç dağıtıyorlardı. Sandviç, o da paraları tükenir <laughs> diyordu, biter. Hiç dert etmedik. Ama mesela o ara çok hoşuma giden bir şey oldu. Rektörlük kapısına bugün resimlerde gördüğünüz patır kütür patır kütür patır kütür bozuk para yağıyor. doksan üç senesinde Türkiye'de bozuk para yok. Gitmişler nereden bulmuşlarsa bir çuval e, bozuk para diyeyim ya madeni para bulmuşlar. Rektörlüğün parası yok diye patır kütür patır kütür patır kütür para atıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi benim hoşuma gitti. Bu inovatif bir olaydı. Bir müddet sonra dedim bunu yapan grubun kim vardı filan. Tanıdım çocukları. Ya dedim güzel bir iş yaptınız. Hoşuma gitti benim. Biraz şaşırdılar ama. Hoşuma gitti. Hatta onların başını çeken çocuğu ben işe aldım.
Ne güzel. Evet. İşte Boğaziçi'nin farkı bu hocam.
İşte farkı bu, evet. Yani bunları anlatmak, anekdotlarla anlatmak belki daha kolay.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, Boğaziçi'miz gerçekten e, çok önemli bir değer.
Sağ ol. Sağ ol.
E, Türkiye'miz de çok önemli bir değer. E, Boğaziçi'nin e, Türkiye'ye çok büyük katkısı var. E, Türkiye'nin o anlamda Boğaziçi'ne çok büyük ihtiyacı var. Bizim o gençlere geleceğimiz anlamında çok ihtiyacımız var. O yüzden sorunların ivedilikle çözülerek e, bir uzlaşmaya varılması ve o taptaze, rahat nefes alınabilecek ortamın en kısa sürede yeniden yaratılmasını temenni etmekten başka bir şey yapamayacağız herhalde şu aşamada.
Evet, havayı kirletmemek lazım orada. Her daim oksijen olsun. Değil mi?
Evet, evet hocam. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. İyi günler.
Sağ ol canım. Sağ ol Sedefciğim. Sağ ol.
Sağ olun hocam.